Artık bize de bekleriz.
İnşallah.
Ama...
Hoşça kal güzel gelinim.
Görüşmek üzere.
Güle güle, ayaklarınıza sağlık.
İyi akşamlar efendim.
Güle güle, ayağınıza sağlık.
Anne hadi gittiler. Dondun, dondun anne, dondun, hadi geç.
Babamla da barıştık. Mutlu musun? Şu nikah tarihinde bir an önce alalım istersen. Daha fazla beklememizin anlamı yok. Şu nikah tarihinde bir an önce alalım istersen.
Şimdi söz ver. Kemal'i kendinden soğutacaksın. Senden vazgeçmesini sağla.
Daha fazla beklememizin anlamı yok.
Annenin hayatını kurtardığım gibi canını söke söke almasını da bilirim.
Canım. Niye kapandın odaya?
Hiç, geliyordum ben.
O ne?
Bu mu? Bir şey değil.
Peki. Akşamdan beri yüzün gülmüyor. Bir şey mi oldu?
Yok, şaşkınlıktandır.
Şaşkınlığı anlarım. Ama can sıkıntısını anlamam. Canım, bana güveniyor musun? Bu sıkıntılar geçecek. Her şey geçecek. Kendi gücümüzle kuracağız hayatımızı. Babamdan tek kuruş almayacağız. Ne bu? Babam mı bırakmış? Bahar, sana bir soru sordum.
Hayır. Ben aldım.
Ne? Bunu isteyerek almadığını söyle.
Bahar bunu isteyerek almadığını söyle bana!